Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir altın teknik temel analiz videosuyla karşınızdayım. Gram altındaki son durum ne? Altın yatırımcılarını önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Bunun genel anlamda teknik ve temel analizlerini yapıp sizlere yorumlayacağım. Şimdi gram altın grafiğini ekranda görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar gram altın dört yüz doksan lira seviyelerine çıktıktan sonra hem geriden gelen beklenen bir e, satış durumu hem de piyasaya sürülen aşı haberleriyle birlikte dört yüz doksan liradan sonra ufak bir satış yiyerek dört yüz otuz liralara kadar geri çekildi. Ben yaptığım teknik analizlerde on iki Ağustos seviyeleri, on iki Ağustos günlerinde falan yapmıştım sanırım şu seviyelerde. E, orayı kontrol edebilirsiniz dileyenler. dört yüz kırk lira seviyelerinden demiştim ki altın yükselişini sürdürecek ve tepeden maliyetlenenler korkmasın. Önümüzdeki günlerde de bu açıklamaların devamlılığımı ve arkasında olduğumu söyleyebilirim. Şimdi dört yüz kırk lira seviyesinde söylediğim seviyeyi arkadaşlar dört yüz, dört yüz elli sekiz lira seviyesine yükselecek ve oradaki direncini kırdıktan sonra hızlı bir şekilde dört yüz yetmiş beş lira seviyelerine yükselecek demiştim. Ve bu şekilde grafik bizi yanıltmadı, teknik bizi yanıltmadı. Piyasadaki haberlerde bir şekilde altını destekledi ve altın yükselişine süregelen bir şekilde devam etti. Şimdi dört yüz yetmiş yedi lira seviyesinden gram altın fiyatına e, görüyoruz ve izliyoruz. dört yüz yetmiş sekiz lira direncine kafa atmış durumda. dört yüz yetmiş sekiz lira seviyesinde bir direnç durumu söz konusu arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum sizlere. E, baktığımız zaman zaten dünya piyasasında da bir şekilde bu ekonomik e, çalkantılı dönemler olsun, politik çalkantılı dönemler olsun, bu gibi dönemlerde, bu gibi kriz anlarında bir şekilde yatırımcılar, dünya üzerinde bulunan büyük e, yatırım kurumları e, altına yöneliyor ve altındaki rezerv miktarlarını arttırmaya yöneliyor. E, zaten baktığımız zaman dünya piyasası, piyasalarında e, dünya e, ülkelerin, bazı ülkelerin e, ekonomik e, anlamda altın rezervlerinin gitgide arttığını ve bir şekilde ellerinde altın rezervlerini tutup geleceğe dair e, ekonomik anlamda güç sahibi olmak istediğini görüyoruz. Bu bile aslında bize bir e, fikir olarak yön gösterebiliyor. Yani önümüzdeki dönemler adına bakın, e, periyotları kafanızda nasıl belirliyorsunuz bilmiyorum ama bir altı ay, bir, bir sene sonrası için altın yatırımı yapan insanlar şu anki düşüşe, çıkışa, ufak tefek haberlere ben pek odaklanması gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü e, inişler olur, çıkışlar olur, belli bir seviyelere kadar gelir, satışlar olur. Yani buradaki satışı ben e, habercisi oldum sizlere ve takip eden arkadaşlara bildirmiştim. Piyasada bunun haberini veren e, çok güzel içerikler üreten arkadaşlarımız da var zaten. Onlardan da görmüşsünüzdür illaki. E, bu seviyelere çıktıktan sonra elbette ki altında bir e, satış gelmesi bekleniyordu ki beklenen de oldu. E, altın, gram altın dört yüz otuz liralardan toplayarak şimdi tekrar dört yüz yetmiş sekiz lira direncini deniyor.
Önümüzdeki günlerde kısa vade için ne olur? Altın önümüzdeki günlerde kısa vade adına ne olacağını ben size e, belirtmek ve analiz etmek istiyorum. Yani dediğim gibi bu çalkantılı dönemler, bu ekonomik şartlar altında ben e, coin piyasasının ve altın değerli emtia piyasalarının e, bir şekilde yükselişini sürdüreceğine inanıyorum. dört yüz yetmiş sekiz lirayı kırması durumunda gram altın, bakın dört yüz yetmiş sekiz lirayı güçlü bir şekilde kırıp destek yapması durumunda hızlı bir şekilde dört yüz doksan lira ki en önemli direnci, ben burayı en önemli direnç olarak görüyorum. dört yüz doksan lira seviyelerini kırmayı deneyecektir. dört yüz doksan lira seviyelerini kırdıktan sonra gram altın ne olur? En çok bunu merak ediyorsunuz. Çünkü tepeden maliyetlenen arkadaşlar da merak ediyor. Alttan maliyetlenen arkadaşlar da geleceğini merak ediyor aslında. dört yüz doksan lirayı gram altın kırdıktan sonra arkadaşlar e, geriden gelen hedefleriyle birlikte ben beş yüz liralara takılmadan direkt beş yüz yirmi liralı seviyelerine çıkacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günler adına ufak tefek satışlar gelmesi e, orta dönem ve uzun dönem yatırımcılarını korkutmamalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi dört yüz yetmiş sekiz lira direncini bakın. Burada nasıl e, örnek vereyim sizlere. Yani sizin de takip ediyorsunuz. Az çok grafiği açtığınızda bilginiz olsun. Bir de faydamız olsun sizlere, yani bunu da öğretmiş olalım. Şimdi direncini geçmesi ne demek? dört yüz yetmiş sekiz lira direnci ya. dört saatlik grafikte bakın dört saatlik grafiği açın. Şöyle güçlü bir mum atarsa dört yüz yetmiş sekiz liranın üzerine şöyle güçlü bir mum, bakın çeltik değil, ucundaki çeltik değil, güçlü bir mum atarsa ne demek o? dört yüz yetmiş sekiz lira direncini kırdı ve destek yaptı demek. Şu an çeltikle deniyor. Bu çeltikler aslında bir işe yaramıyor. Bu bir deneme usulüdür. Dener, geçmek isterse geçer ki geçebilecek potansiyel de var. Piyasa bunu e, vaat ediyor aslında. Bu potansiyelle birlikte önümüzdeki günlerde geçeceğini ben düşünüyorum. dört yüz elli sekiz direncini de aynı şekilde önemli bulduğumu ve geçebileceğini söylemiştim. dört yüz elli sekiz lira direncini geçtikten sonra biraz buralarda oyalandı. Bu oyalanmaların aynısını dört yüz yetmiş sekiz lira seviyesinde de yapabilir. Buna dikkat edin. Yani bu oyalanma şurada görüyorsunuz bakın on üç Ağustos on dört Ağustos aralığında, on yedi Ağustos aralığında e, bu oyalanmayı yapmış. Bu oyalanmayı yapmanın en büyük sebebi arkadaşlar alt tarafı destek yapmak istemesi. Yani şuradaki hareketleri aslında güvenli olarak karşılayabilirsiniz. Çünkü alt, alt tarafı güçlü destek haline getirmesi üst tarafa daha güvenli gitmesi e, pozisyonunu veriyor aslında. Şu an dört yüz yetmiş sekiz lira direncini geçip buradaki destek konumu yaparak, burayı destek konumu yaparak e, üstünde kalıp yükselişine devam edeceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Spot altına bakalım. Spot altına da ne demiştik? Ben orta vade ve uzun vade için hedeflerim hala geçerlidir. E, spot altında yine aynı e, altın videosunda. Ben hemen bir önceki videomu konuşuyorum arkadaşlar. Çok eski videolarımı konuşmuyorum. Bundan bir önceki videomda, altın videomda söylemiştim zaten. Orada e, şu seviyelerdeydi sanırım altın, e, ons altın fiyatları ve demiştim ki e, bin dokuz yüz elli direncini geçip tekrar iki binin üzerine kendini atıp oraları destek yapmak isteyecektir. Şu an iki bin dolar seviyelerine ons altın destek yapmış durumda. Yani e, piyasadaki durumları zaten hepimiz biliyoruz. Önümüzdeki günlerde eğer isterseniz bundan sonraki videoda altında dünya haberleriyle birlikte net bir şekilde analizi de yaparım. Şu an sadece yatırımcıların bilgilenmesi adına hızlı ve kolay ulaşılabilir bir e, video yapıyorum ki yatırımcılar önlerindeki yolun ne olduğunu görsünler. Ons altın fiyatı iki bin dolar üzerinde kaldıkça iki bin yüz dolar seviyelerine hedef olarak görebiliriz. iki bin doların üzerinde kalması olumlu. iki bin doların üzerinde kaldıkça ons altın öncelikle iki bin yüz, daha sonra benim yıl sonu için öngördüğüm rakamlar iki bin iki yüz elli ve iki bin üç yüz seviyelerine doğru ilerleyecektir. Ee, genel olarak bu şekilde yorum yapmış olalım arkadaşlar. Altın piyasasını ve altın, gram altın durumunu teknik ve temel anlamda analiz ettim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada gram, gümüşün, gümüş piyasasının da, gümüşün gramını da analiz etmemi isteyen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilirler. Fikirlerinizi ve e, yorumlarınızı aşağıya yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar da kanalıma abone olursa finans ve borsa hakkındaki içeriklerimden ücretsiz bir şekilde faydalanabilir. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum.